Kaybedilen günlerin birinde katilini görmek için gitti karanlık zindana. Katilin yağmurun damlasını tutmak için ellerini demir parmaklıklardan uzattığını gördü. Bir gözyaşı düşmüştü onun avuçlarına. Katilinin gözyaşı dediler ona. O mu? Bir damla gözyaşı aldı katilinin avucundan, çıktı karanlık zindandan ve serpti cehennemin üzerine ateşini söndürmek için. Ve bir gün katil öldü. Katil bu kez tabuttan çıkarmış, sallıyordu ellerini, veda ediyordu ona. Katilini son defa gördü ve o da elleriyle veda etti katiline. Ölmüştü ikisi de. Buluştular bir meydanda. Gözyaşlarıyla gözleri doldu. Avuçları doldu ikisinin de ve toprak örtüler üzerlerine. Toprak ağladı, toprak da ıslandı ve herkes bir avuç ıslak toprak alıp arkalarına bakmadan çıktılar mezarlıktan.